Evet arkadaşlar, ben Kaya Amca, kanalıma hoş geldiniz. Ben size devamlı Çapa Hastanesi'nin arka bahçesinde bakın şöyle banklar var. Görüyorsunuz burada öğrenciler oturuyor. Burada kedilere öğrenciler bakıyor. Allah razı olsun. Kedilere alanlar da var, almayanlar da var. Biz gençliğimizde çok aldık. Şimdi de gençlerin almasını istiyorum. Burada çalışan arkadaşlardan personel olsun, doktor olsun, teknisyen olsun. Kedi alan arkadaşlar çok var. Sizden ricam, bakın devamlı size bunu söylüyorum. Ben Kaya Amca. Bakın bu kedilere ya gelin alın ya. Yavrular var burada. Vallahi ben artık yani böyle şu benim eşim de şimdi seviyor da eşim kameraya çıkmayı sevmediği için kucağında kedi var. Bakın burada kedi yavruları var arkadaşlar. Görüyor musun? Buralarda kedi yavrusu var. Bir sürü var. Allah razı olsun. Öğrenciler hem bunlara bakıyor hem doktor gibi. Baksana bak şuraya bak. Gel bak kaçtı. Bak şunun tatlılığına bak. Ha, bu da Arap. Bu da Arap bak. Bu Arap burada. Evet. Burada var. Evet Arap var. Beşiktaşlı var orada. Evet, Beşiktaşlı da var. Bak bak bak. Görüyor musun? Nasıl? Bak bak salamın kokusunu aldı orada. Ufacık bir salam için kardeşlerini parçaladı. Gördün bak bunun şunun güzeline. Baksana oy soru. Heh, bak. Arkadaşlar gelin yani. Burada çok kedi yavrusu var yani. Vallahi ne olursunuz gelin. Alın yani. Bakayım var mı? Bak bu var. Mesela şunlar bakımlı olsa var ya çok güzel. Ama işte ben alamıyorum. Şu anda alamıyorum yani. Şu anda bir sıkıntım var benim. O yüzden alamıyorum. Yoksa biz şu anda eve bir tane almıştık. Benim baldızım da çok seviyor. Yok yok sana şey yapmıyorum. Tamam. Oh. Geliyorlar köpekler gibi yerlerde yatıyorlar bak. Heh. Evet. Evet gördüğünüz gibi evet yolun tam ortasındalar. Yer kalmadı. Sağ olsunlar. Evet. Abi gelip burada böyle. Heh. Bu canavar da burada. Çocukları döven canavar. Belki de kendi çocukları. Evet. Gel lan gel lan. Bakın var. Oo, burada da var. Ana. Ah, ah, ah. Oo, burada da yatıyormuş bak. Bak burada da bir bebek. Kanka burada da bir bebek var. Ama elleme, uyuyor. Uyuyor. Evet. Bakın. Evet, bazen kamerayı hızlı çeviriyorum. Hakkınızı helal edin. Oh ne güzel gerindi böyle.
Vallahi arkadaşlar ne yapayım? Ben işte kusura bakmayın, ünlü olamadım. Eşim de böyle kızıyor bana konuşuyorum diye. Hayvanlara yardım edin diyorum. Ne yapayım diyorum. Vallahi bende çocuklar var. O çocuklara bakmaktan bu hayvanlara yardımcı olamıyorum. Hakkınızı helal edin. Evet baksanıza, yoksa şu hayvanlara keşke şöyle gelirim yiyorsa. Bak yemin ediyorum. Gelirim yiyorsa şurada veteriner getirir şunların başına. Özel veteriner getirir hepsine haftada bir gün şunları kontrol eder. Sırlaştırma. Boş ver. Çünkü insanlar bak bak şuna bak. Cins ya. Bak görüyor musun? Süt vermiş koymuşlar Allah razı olsun. Ama baksana toz toprak. Bu hayvancağız nasıl işin içinde onu ya? Allah razı olsun. Biri koymuş ama öğrencilerden bence koymuşlardır. Evet. Bak bu da uyuyor. Baksana sarı. Sarışın. Ay bak gözü gitmiş ya. Öğrenciler buna damla da damlatıyorlar. Görüyorum. Gözümden görüyorum. Kulağımdan işitiyorum. Şu yukarıda kantinci Göksel var. O da akşamları bir sürü tavuk getiriyor bu hayvanlara. Şurada benim arkadaşlarım var. İbrahim Bey. Hepsi bunlara hayvanlara hep yemek getiriyorlar vallahi. Ne yapacağız buraya ya bunları ya bu hayvanlara. Oh. Şöyle gideyim ya. Baksana ya şu güzelliğe bak. Vallahi şunu nasıl almazsınız ya? Şuraya bak. Şunu nasıl almazsınız arkadaşlar? Vallahi kendime bir gölgemi çekeyim bari. Evet gördüğünüz gibi. Baksana ya şu güzelliğe bak. Evet. Evet. Şunu nasıl sevmezsiniz? Allah yolun ortasında <laughs> niye yatıyor?
Söylüyorum da ya beni uyandırın diyorum. Her zaman mı söyleyeceğim?
Zaten kediler var. Ben de burayı kapatmışım. Heh. Bir kenara ineyim de. Evet. Arkadaşlar bak sizden rica ediyorum. Lütfen gelin bu kedileri sahiplenin. Ya da benim öğrenci takipçilerimden varsa hayvanlara durumu olan, maddi durumu olan arkadaşlar yardım etsin. Bak hastanede teknisyen arkadaşlar var. Bunlar akşamları yemek getiriyorlar. Tavuklarını yemiyorlar. Patates oldu mu yemiyorlar. Allah razı olsun. Peynir veriyorlar. Yumurta veriyorlar. Yani çok seven arkadaşlar var vallahi. Yani bunlara bakarsanız cennete gidersiniz arkadaşlar. Vallahi benim baldızım, eşim yemek yerken kedi oldu mu yemezler, bunlara verirler. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ben Kaya amca. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere inşallah. Ancak kısa çekebiliyorum. Bu kadar, hakkınızı helal edin.